Şu kumaşları atmayın arkadaşlar. Bu numune olarak götürüp buna göre kumaş almak gerekiyor. Yani kumaşçıya giderken elinizde bir numune olsun. Şimdi kumaşımızı çıkarttık. Alttan böyle bir manzarayla karşılaştık. Şöyle daha yakından göstereyim. Bu süngerimsi yapışkan bir malzeme. Şöyle sakız gibi. Daha önceki Golf 4 kapı döşemesi videomuzda da göstermiştim ama onu izlemediyseniz bunu böyle, normalde bu bazen toz gibi oluyor, yapış yapış olmuyor. Şu tavan döşemesinde o şekildeydi. Onu halı fırçasıyla sökmüştük ama bu yapış yapış olduğu için bunu bu şekilde, ya her yer böyle olmaz ama normalde şeyle kazıyacağız. Böyle çeliğimiz var, spatula gibi. Bununla kazıyacağız. Ama biz çıktığı kadarını şu şekilde çıkartalım. Çıkmayan yerleri de spatula ile kazıyacağız. Hatta bazı yerlerde böyle çok şey olacak. Oraları da yıkayacağız. Sabunlu fırçayla güzel bir şekilde yıkayacağız. Bunu kesinlikle eldivensiz yapmayın. Çünkü boya gibi elinize yapışıyor, çıkmıyor. Şöyle rulo şeklinde çıkarttık arkadaşlar. Orası kolay çıktı da. Bakalım buralar nasıl çıkacak.
Let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Mama, please don't worry about me, 'cause I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We've A million, million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We have a million, million nights just like this. So let's get down to business. Back and forth, back and forth with the bullshit. I know I said it before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention. So it might hurt to hear this. Dreams we have don't ever fall away, but we can leave them if we stay the same. And I can do this for another day. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We have a million, million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We have a million.
Şimdi ne kadar spatula ile kazısak da aralarda şöyle yapışkan bir tabaka kalabiliyor bazı yerlerinde. Mesela şuralarda yok ama şöyle kenarlarda falan bazı yerlerde yapışkan madde kalabiliyor. Tekrar tekrar söylüyorum ama bunu ne kadar iyi temizlersek o kadar iyi yapışır kumaş. Pot durmaz. O yüzden şöyle birkaç tane farklı deterjan var. Şu normal sarı güç, yağ sökücü. Bu da döşeme temizleyici. Bunlardan ben sıkıp şöyle üstüne şeyin tel tarafıyla, bulaşık süngerinin tel tarafıyla güzel bir şekilde yıkıyorum. Ondan sonra su tutacağım. Bu plastiğin üstünde kumaşımsı bir malzeme var, astar gibi. Onu yıkayacağız. Şöyle bir önce fırçalayayım, ondan sonra normal su tutarak temizleyeceğim. Aslında bu bulaşık teliyle de olabilir. Ama teli çok bastırırsak zarar verebilir diye ben böyle bulaşık süngeriyle deniyorum.
Uğraşmak istemiyorsanız tinerle de temizleyebilirsiniz. Tinerle temizleyenler de var. Görmüştüm ben tinerle temizlendiğini. Ama benim bunlar da fazla kalmadığı için ben bu şekilde temizlemeyi tercih ettim. Şimdi bunun için bir şey alsak, tiner alsak bir galon pahalı, maliyet yani. Elimdeki malzemelerle bu şekilde temizlemeyi tercih ettim. Evet, su tuttuk geldik. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şu kahverengi gözüken yerler iz, sadece şey yok. Tertemiz oldu. Şu yapılmamış hali. Bu da yıkandıktan sonraki hali. Bunu şimdi asacağız. Güzel bir şekilde kurusun. Diğerlerini de aynı şekilde temizleyeceğiz. Şu tavan kumaşı numunesi. Şu kapı kolları için. Şimdi sanayiye gidiyoruz bunları almaya. Şimdi kapı için de bir metre alacağız. Açık açık. Yine esnek bir şey olması lazım çünkü kapılarda da çok kıvrım var.
Bu muhtemelen ama
Bu biraz açık ama
evet, bu da çıkar.
bir tık daha.
Ama bu kirli muhtemelen, o yüzden.
Ama yine de ton olarak bir tık daha böyle şey. Yani temiz yerini kestim ben.
Evet, koyu.
Bir metrede kapı için alıyoruz. Sarı teneke 365.
Ondan alırsa devam ediyor.
Bu koyu mu?
Yok, incedir yani.
Bu ince değil mi?
Tabii güzeldir yani.
Şey için.
Tabii sürmek için. Ha, bunu kullanıyor bütün döşemeciler.
Ha. Bunların fiyatında bir şey yapamayacağım mı abi?
Bu en son şey fiyat bu. Eski, çok eski fiyat.
Hadi ya.
Şu anda yükseldi.
Kumaşlarda da yapmadım.
Gelecek mal farklı gelecek, zamlı gelecek.
365 diyorsun buna.
Evet.
Spreyler ne kadar oldu J90?
Onlar da 140 lira.
Hmm.
Şunu açsana.
Hmm.
Kapılar için 1 metre kumaş almıştık. Kumaşın eni 2 metre olduğu için kumaşı 4'e böleceğiz. Her kapıya 50 santim düşüyor. Bu da fazlasıyla yeterli olacaktır. Şurada şöyle bir fazlalık kalacak fire. O da belki hani olmaz falan geri sökmek zorunda kalırız. O zaman buradaki parçayı belki kullanabiliriz. Çünkü daha önce başıma gelmişti. Bir kapı çok pot durmuştu. İçime sinmedi. Söktüm, tekrardan döşemiştim. O yüzden orayı komple bir alalım. Şarjım bittiği için çekemedim ama bir tanesini yaptım ben. Bir tanesi hazır. Şöyle gösterelim. Şimdi diğerini yapmaya başlayacağım. Buraları çok güzel oturtturduk. Bayağı bir uğraştık. Şurada bir ek yaptık şöyle. Burası şeye geliyor. Kapı kolu buraya oturduğu zaman burası hiç gözükmüyor. O yüzden burada küçük bir ek yaptık. Onda bir problem yok. Şöyle. Evet, şimdi bu arka kapının kolu. Şimdi diğer arka kapıyı yapalım. Şimdi kumaşımızı tezgaha serdik. Tezgahımızın temiz olmasına dikkat edelim. Şimdi önce bunu balileyeceğiz güzel bir şekilde. Balimiz de kıvamı çok güzel. Tam sürmek için ideal. Böyle ne çok koyu ne çok cıvık. Çok koyu olursa top top oluyor. Sürülmüyor. Ben daha önce normal ufak balilerden kullanmıştım da. Onlar öyle top top oluyordu. Ondan sonra çok cıvık olduğu zaman da kumaşın arkasına geçiyor. Çok kötü oluyor yani. Bir yere fazla sürdüğünüz zaman direkt kumaşın arkasına geçiyor. O da yaptığınız iş hiçbir şeye benzemiyor iz olduğu zaman. Hiç boşluk bırakmadan çok güzel sürmemiz lazım bunu. Bunları boşluk bırakırsak bu boşluk bıraktığımız yer pot olabilir. Özellikle şu kenarlar var ya, bu kenarlara çok güzel baliyi yedirmemiz lazım. Zaten bunun yüzeyi kumaş gibi bir yüzey. O yüzden şöyle koyalım, bir yandan dökülsün. Pati de burada dışarı çıkmak istiyor. Dışarı çıkartıyorum, dışarıdan içeri gelmek için ağlıyor. Pati ne istiyorsun oğlum? Dışarı mı çıkacaksın, içeri mi gireceksin? Karar ver.
Dışarı çıkıyor, aklı burada kalıyor. Kapıyı açıyorum. Geliyor. Biraz oynuyor burada. Sonra sıkılıyor, tekrar gitmek istiyor. Zaten balyeyi sürdüğümüz yer birazcık koyulaşıyor böyle. Evet, iki tarafa da sürdük. Birazcık bir 10-15 dakika çekmesini bekliyoruz. Çektikten sonra yapıştırmaya başlayacağız. Bir 10 dakika geçti. Şimdiden yapıştırmaya başlıyorum. Çünkü olmayan yer olursa geri sökmek zorunda kalacağımız için çok da fazla kurumasını istemiyorum. Bu sefer buradan başlayacağım. Diğerinde şu taraftan başlamıştım. Bunda bu taraftan başlayacağım. Şöyle geleceğim. Şuraları yapıp böyle bu taraflara doğru çektirerek gideceğim. Çünkü bayağı bir çektirmek gerekiyor. O yüzden kumaşı alırken esnek kumaş aldık. Bunu böyle çektire çektire yapıştıracağız. Şöyle yapıştırırken dikkat edin arkadaşlar. Ben bir kere yapıştırmıştım. Şu ucu şöyle kaldığı için tekrar komple geri sökmek zorunda kaldım. Burası böyle gittiği için bunu yapıştırırken birazcık şu tarafa doğru, sağa doğru bu ucu buraya gelecek şekilde yapmamız lazım. Şöyle olursa ucu geliyor buraya. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan elinizin temiz olmasına dikkat edin.
Taraftan başlamaya karar verdim. Çünkü diğer taraftan denedim ama bir türlü olmadı. O yüzden diğerini de buradan başlamıştım. Buna da buradan başlayacağım. Burada elinizin temiz olmasına dikkat etmeniz lazım. Buralarda biraz gerdirme yapmanız lazım. Çünkü şöyle birkaç seferde, tek seferde değil de çok fazla çekince de iz oluyor. Kırışık gibi oluyor, o yüzden şöyle kamerayı şu tarafa koyayım. Şöyle bir temiz bez yardımıyla güzelce bastıra bastıra kırışıklık kalmadan yapıştırıyoruz. Yani kolay değil gerçekten, bayağı bir zor iş. Çünkü en ufak bir pot bıraktığınız zaman hiçbir işe yaramaz.
Şimdi orası kolaydı. Asıl gelelim zor olan tarafa. Şurası, şu kıvrım. Dün bayağı bir uğraştım. Şimdi bakalım nasıl yapacağız. Şimdi bir kere şuradan ek olacağı için şuradan bir kesebiliriz aslında kumaşı ama bir altını tutuyoruz, bir üstünü falan şöyle göstereyim. Şuralar leke oldu. Şimdi oraları sileceğiz tekrar. Yani o kadar kaç kere ellerimizi sildik ama yine de ufak tefek şeyler bulaşabiliyor.
Şöyle diğer kapımızın döşemesi de hazır. Boyadığımız kapı kollarını ve yenilediğimiz kapı döşemelerini yerlerine taktık.